İnsanlara şunu söylemek istiyorum, bizi duyanlara. Ben hep bunu yapmaya çalışıyorum. Onlar da yapsınlar. Ruhumuzla bedenimizi bir arada tutmamız gerekiyor bence. Bu çok önemli. Ruh başka yerde, beden başka bir yerde olunca bence yaşayan ölüden bir farkımız yok. Zamanı gelince zaten onlar ayrılacaktır ama biz o zaman gelmeden üzerimize düşmeyen o görevi üstlenmeyelim. Onları bir arada tutmaya çalışalım. O yüzden de kendimizi tanımamız gerekiyor. Bunun için de gerekirse birçok ortam, birçok insanla bir araya gelmemiz lazım. Okumamız gerekiyor, izlememiz lazım, araştırma yapmamız gerekiyor. Benim son söyleyeceğim sözler bunlar ve herkese çok teşekkür ediyorum.
Rica ederiz. Tüm bunların beraber yanında şunu da ilave edebilir miyiz? Okuduk, araştırdık, yazdık ama yazarken hem betimleme gücünü arttırabilmek için iyi gözlemci olmamız lazım ve aynı zamanda olan biten şeyi çok iyi bir şekilde aktarabilmemiz lazım. Bunun için de yorumlama yeteneğinin gelişmesi lazım ve dediğiniz gibi pek çok faktörü ve onları bir anda götürmek lazım. Dinleyenlerimize seslenelim. Hayallerimizden vazgeçmeyelim.
Evet.
Çünkü bir eser ortaya çıktı ve bu eser kolay bir şekilde çıkmadı.